Merhaba. Hoş geldin. Otursana.
İçecek bir şeyler ister miydiniz?
Yok Firdevs, sağ ol.
Hadi bakalım.
Demek hala duruyor bu sende.
Hmm.
Bende de vardı bundan. Kim bilir nerededir. Muhsin amca ikimize de getirmiş.
İspanya'dan.
Nereye gitse ikimize de bir şeyler getirirdi.
Aynı oyuncaktan ikimize de alırdı. Eyüp amca da yapardı aynısını.
En çok korsancılık oynardık.
Sen de getirdin. O zamandan beri varsa yoksa deniz.
Hayali denizlerde bin bir macera.
Bana kalsa ben kovboyculuk oynardım.
Ben denizden sıkıldım derdin sen hep.
Burak'tan bir ses var mı? Ne yapıyormuş?
Ne bileyim ben. Annemi arıyormuş. Tabii. Paranın nereden geleceğini biliyor.
Ne olacak bu çocuğun hali Kerem?
Ne hali varsa görsün ya, bana ne. Hiç kardeşim gibi görmedim ki ben Burak'ı. Bir yabancı gibi sanki. Benim asıl kardeşim sensin Onur. Ben kardeş diye bir tek seni bildim. Seninle biz ikiz gibiydik. Sen Amerika'daydın, ben Almanya'da. Senin orada bir şeye canın sıkılsın, ben ta oradan hissederdim. Ne garip şey değil mi? Şu yaşa kadar birbirimizden hiçbir şey saklamadık. Ben senin bütün aşklarını da bilirim, bütün yaramazlıklarını da. Sen de benim. Benim sende çok sırrım var Onur.
Benim de sende çok sırrım var Kerem.
Büyümek kötü bir şeymiş değil mi Onur?
İnsan keşke hep çocuk kalabilse. Değil mi? Şehrazat'ı ilk gördüğüm andan itibaren seviyorum dedin ya. Bana bu çok dokundu biliyor musun? Niye bilmiyorum dedim. Neden söylemedi? Eğer bilseydim Şehrazat'ı ilk gördüğün andan itibaren ona aşık olduğunu, Şehrazat'ın gözlerini zihnimden hemen silerdim. İlk adımı attın ve öne geçtin. Şimdi düşünüyorum. Benim canımdan çok sevdiğim dostum Onur. Benim için kardeşimden ileri olan insan. Madem ki Şehrazat'ı benden önce sevdin, bana düşen sana mutluluklar dilemektir. Umarım mutlu olursun.